Kim söyledi? Ben bilmiyordum buraya geleceğimi. Ne yaptın? Üstüme alıcı bir şey mi koydun? Ne yaptın?
Motorun sesini duydum Ali. Pencereden baktım.
He.
Zaferimizi kutlamaya mı geldin?
Öyle zaferin içine. Sen hayatımıza girdiğinden beri burnum boktan çıkmadı lan benim.
Benden önce keyfin yerindeydi yani.
Her şeyi karıştırdın. Herkesi birbirine düşürdün. Var sende bir şey. Ben daha ilk günden dedim. Var bir şey sende.
Dedin. Dedin. Sonra da benle işbirliği yaptın. Ha?
Sen alay et de. Alay et sen de, alay et. Ama bundan sonra her şey benim istediğim gibi olacak.
Sok Allah aşkına o silah yerine Ali. Ne arıyorsun?
Bunu konuş.
Söylememi istediğin özel bir şey var mı?
Var. Söz verdiğin şeyi yap. Adam ol, adam. Bahar'a söyle gerçeği. Eyşan'layım de. Söyle yeter. Gerçeği söyle. Gerçeği.
Oğlum böyle söylenir mi? Manyak mısın sen?
Söyle! Yeter! Çıkıp gideceğim lan hayatınızdan. Sıkıldım lan ben katil olmaktan. Söyle, söyle söz verdiğin şeyi yap. Sözünü tut. Tut sözünü.
Ezel?
Var. Merak ettim, bir sesini duyayım dedim canım.
İyi yaptın canım. Ablamlar da yattı şimdi. Sen ne yapıyorsun?
Yorgunum. Sana bir şey diyecektim. Ali bana geldi. Yarın seni dışarı çıkarayım diyecektim. İstersen sen bana gel. on iki gibi. Yalnız Ali durmadan içiriyor beni. Yarına çıkamazsam bil ki suçlusu Ali. Görüşürüz.
Tamam.
Bir daha bana silah doğrultursan onu kullanman gerekecek. İyi geceler. Bir şeyler olacak biliyorsun. O kadar taş oynattın ki yerinden. Sen bile tutamazsın artık hepsini. Biri bir şey yapacak. Senin bile öngöremeyeceğin bir şey. Biri koparıp tasmasını saldıracak üstüne. Yakında.